Herkese merhaba. Öncelikle Hayat ve Cenk birbirlerine aşık olduklarının farkına varsın. Cenk ve Hayat sahnelerini görmek istiyoruz diyorsanız beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Seda Orhan'a büyük bir tuzak kurar. Sevda kocasına güveniyor olsa da içine kurt düşmüştür. Diziye bomba gibi giriş yapan Jasmine ise şimdiden ortalığı karıştırmayı başardı ve dizide kötü karakter olarak boy gösterecek. Seda ve Jasmine herkese zarar vermek için ellerinden geleni yapıyor. Seda, Orhan ve Sevda'nın arasını açamasın. Dürdane Jasmine'in gerçek yüzünü görsün ve Seda yaptığı kötülüklere kendi düşsün diyenler, videoma desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.